Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün bitecekler, yarın gelecekler, Perşembe bizleri neler bekliyor, bu hafta neler olacak? Onlarla ilgili bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar ama hemen bugün biteceklerle başlayalım klasik olarak. Bugün matchday'ler bitmişti, oynama işi bitmişti. Finallerini seyret diyerek GP kazanabiliriz. İki tane matchday vardı. Maksimum oradan 30.000 GP kazanılabilir seyret diyerek finallerini. Daha sonrasında Open Challenge, etkinlik turu ve Rocky Challenge, efsane kazandığımız Rocky Challenge da bugün bitiyor. Yarın Open Challenge ve etkinlik turu tekrardan gelecek. Yarın yine matchday gelecek ama yarın Rocky Challenge gelmez gibi görülmekte arkadaşlar. Konami 2 haftalık açıklamıştı onları. Yarın için açıklamadı Rocky Challenge'ı. Devam edelim. Yarın neler gelecek? Öncelikle matchday'lerden başlayalım. Çünkü MyClub parası kazanabildiğimiz tek yer burası. Ayrıyeten eFootball puanı da buradan kazanabiliyoruz. Matchday'ler peki kaç tane gelecek? Konami İtalya Ligi'nin matchday'inin geleceğini söyledi. İtalya Ligi matchday gelecekmiş. İç saha ve dış saha deplasman olarak. Geçen hafta da aynen İspanya Ligi olarak açıklamıştı bunu ve iki tane gelmişti. Eğer farklı bir durum olmazsa, farklı bir gelişme olmazsa yarın iki tane matchday beklenmekte arkadaşlar. Konami'nin açıklamasına göre bunu anlıyoruz. Pazartesi günü yani yarın iki tane matchday, Cuma günü de iki tane matchday gelecek gibi görülmekte. İki matchday demek az MyClub parası demek, az eFootball puanı demek. Yani ödüller az oluyor. Yani matchday'leri iki tane getirirsin ama bari MyClub parasını iki katı yapsa. Keşke öyle bir gelişme olsa. Yani merakla bekleyeceğiz. Ha, şimdilik öyle bir açıklama yok. MyClub parasını da indirimle sattığı için burada MyClub parasını iki katı yapar mı derseniz ben yapmaz diye düşünüyorum. Çünkü diğer tarafta MyClub parasını indirimle satıyor. Gelip de burada iki katına kolay kolay çıkarmaz aynı anda diye düşünüyorum ben. Yani buradan anlayacağımız arkadaşlar, yarın da iki tane matchday gelecek gibi görülmekte. İnşallah ben yanılırım da daha fazla gelir ya da iki katı MyClub parası olur keşke. Devam edelim. Yarın gelecekler etkinlik modu, yani klasik etkinlik turu, Open Challenge, bunlar haftalık gelen etkinlikler ama onun dışında efsane box draw yarın bekleniyor. 450 oyuncunun olacağı bir tane box draw'ın içerisine 10 tane efsane oyuncunun konulacağı söylenmekte, paylaşılmakta. Bununla ilgili birkaç gündür yabancı kanallarda hani videolar şeklinde, görseller şeklinde birçok paylaşım yapmıştı. Biz de kanalımızda duyurmuştuk. Hani bu oyuncularla ilgili hemen maksimum seviyelerini göstereceğim arkadaşlar ama bir kanalın iddiasına göre, yani Zaki Pes kanalı vardır YouTube'da, orada görmüştüm. Yani 21 Aralık'tan 3 Ocak'a kadar, yani 2 hafta boyunca bu efsanelerin kalacağını paylaşmış. Hani kesin bir açıklama değil, gerçekten bu efsaneler 2 hafta mı duracak yoksa klasik 3 günlük mü duracak? Onu yarın göreceğiz arkadaşlar. Yani yarın gelecek, hani gelirse efsane box draw, bu 450 oyuncunun olduğu efsane box draw 2 haftalık mı yoksa 3 günlük mü, 1 haftalık mı? Zamanı tartışmaya açık. Yani bir kanal böyle bir açıklama yaptı ve yani bu konuda yanılacağını da düşünmüyorum. Eğer haklı çıkarsa bu efsaneler 2 hafta boyunca duracak. Yani keşke efsaneler daha farklı olsaydı diyorum. Tamam, bunların içerisinde de güzel efsaneler var ama çoğumuzun isteyeceği bambaşka efsaneler de vardı. Yani onları da görmek isterdik burada. Gelenlerin hemen maksimum seviyelerini şöyle toplu olarak göstereyim arkadaşlar. Yani en yükseği baktığımız zaman 97'lik Van Basten, daha sonrasında 94'lük Maldini bulunmakta, Denislav bulunmakta, kaleci Oliver Kahn, Guardiola var burada. Hani farklı bir efsane olarak belki birçoğumuzun elinde olmadığı için isteyeceği efsanelerden bir tanesi. Minimumda 91'lik Nakamura ve Pires bulunmakta. Yani bu efsaneler gelecekmiş. Beklenen efsaneler bunlar arkadaşlar. Devam edelim. Yarın Inter ve Milan kulüplerinin öne çıkan oyuncuları gelecek. Daha öncesinde paylaşmıştık seviyelerini ama hızlı bir şekilde geçecek olursak özellikle de Milan kulübünde kaleci Donnarumma, yani gelirse harika olur. Güzel bir kaleci. Ben bir de Hakan Çalhanoğlu'nu ileride milli takım kadrosu kurmayı düşündüğüm için istiyorum. Hani nasip olursa iki oyuncuyu en çok istediğim oyunculardan iki tanesi. Onun dışında Milan kulübünde hemen hangi oyuncular var? Şöyle hızlı bir şekilde geçeyim arkadaşlar. Daha sonrasında bir de Inter takımının öne çıkan oyuncuları gelecek. Orada da yüksek seviyeli oyuncular var birkaç tane. Yani bu sayfada Hakimi çok dikkat çekiyor. Player of the Week'e de gelmişti Hakimi. Sağ bek oyuncusu. Yine Inter takımıyla gelecek. Onun dışında Lukaku 95'lik kartıyla gelecek. Martinez de 95'lik kartıyla. Burada da kaleci Handanovic var. Savunma kalecisidir ama çizgide gayet iyi bir kalecidir. Kalesinde çizgide güzel kalecilerden bir tanesi. Devam ettiğimiz takdirde bir de yarın Konami Pedro'yu hediye edecek. Arkadaşlar bu 91 maksimum seviyesi. Yani minimum falan değil, ilk seviyesi falan değil. Bizzat maksimum seviyesi Pedro'nun 91. Yarın herkese hediye edilecek Roma'dan oyuncu Pedro. Eski Barcelona takımının efsane oyuncusu diyebiliriz. Barcelona takımında, Chelsea takımında önemli işler yapmıştı. Perşembe günü de Roma takımının ikonları beklenmekte. Cafu, Totti ve Batistuta'yı da Perşembe günü bekliyoruz. Perşembe günü ayrıyeten Player of the Week haftanın oyuncuları da gelecek. Salı günü büyük ihtimalle PESMaster sitesi onu duyuracaktır. Duyurduktan sonra da sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Onun dışında en çok merak ettiğimiz konulardan bir tanesi yılbaşı efsane, yani yılbaşı hediyeleri. Yani Konami yılbaşı kampanyası ne yapar? Yapacak mı yapmayacak mı gibi sorular bulunmaktaydı. Konami yani 2 hafta önce ve aslında her pazartesi günü bu mesajı yayınlıyor.
Yani Konami şunu demişti. Yılbaşı dönemini kutlamak için ben de onu hemen böyle seçili bir şekilde arkadaşlar göstermek istedim. Yılbaşı dönemini kutlamak için önümüzdeki 5 hafta, yani 5 haftaya yaymış hediyeleri Konami ve bunu yılbaşı kampanyası hediyeleri olarak aslında paylaştı. Ne zaman? 7 Aralık'ta başladı. Konami bu sene yılbaşı hediyelerini haftalara böldü. 7 Aralık'tan beri her hafta bir şeyler veriyor. Oyuncu veriyor. Yani pazartesi, perşembe oyuncu vermekte. Yani bu devam edecek Ocak ayının ilk haftasına kadar. En son Galatasaray Kulübü'nden bir tane oyuncuyu verecek. Toplamda 10 tane oyuncuyu hediye edecek. Onun dışında 2 defa Rookie Challenge yaptı. Geçen hafta ve bu hafta birer efsane hediyesini verdi oradan. Yarın da efsane box draw beklenmekte. Onun dışında bir de MyClub parası indirimi geldi. Yani bu yaptığı tüm her şeyi yılbaşı aslında kutlaması olarak bize getirdi. Hani tabii ki onun dışında 25. yıl festival hediyesi falan da diyor ama burada yılbaşı dönemini de vurgulamış Konami. 5 haftalık bir hediye serüveni var aslında önümüzde. 2 haftayı geçtik. Bu hafta 3. hafta. Ama bizim merak ettiğimiz nokta hani o büyük hediyeler. Yani ikon hediyesi olacak mı? MyClub parası hediyesi olacak mı? Giriş kampanyası olacak mı? Yani böyle hediyeler olacak mı? Tabii ki onu merak ediyoruz. Konami şu an yani efsane sarı legend hediyelerle yoluna devam ediyor. Ve pazartesi, perşembe öne çıkan oyuncular vermekte. Dediğim gibi asıl belki hediyeyi ya da kampanyayı bu hafta değil bir sonraki hafta yılbaşı haftası. O zamana mı saklayacak yoksa bu efsanelerle mi geçiştirecek? Yani onu merak ediyoruz. Şu an Konami'den farklı bir açıklama yok arkadaşlar. Bu hafta ya da önümüzdeki haftayı göreceğiz. Nasıl hediyeler gelecek? Şu an aslında verdiklerinin hepsini de yılbaşı hediyesi olarak paylaştı. Yani 5 haftalık yılbaşı hediyesi dedi. Bakalım asıl büyük hediyeleri olacak mı? Olursa da bu hafta değil bir sonraki hafta. Hani yılbaşı haftası olabilir. Yani birçok oyun oynuyoruz. Hani farklı oyunlar da oynuyoruz. Örneğin ben hani Brawl Stars'ta oynuyorum. Orada yılbaşı ile alakalı güzel hediyeler olmaya başladı. Hatta yeni bir karakter verildi. Yeni bir savaşçı verildi oyunda. Hani burada da öyle bir şey keşke olsa değil mi? Hani bir tane garanti ikon top açma hakkı olsa. Bir tane ikon kadromuza katsak o da gider elimizdeki gelir. Yani şanssızlık olur ya. Elimizde bir ikon vardır. Tak onu düşürürüz oradan. Bakalım nasıl hediyeler olacak arkadaşlar. Beklentiyi çok yüksek tutmamak lazım. Konami belki hani öyle bu senenin yılbaşında çok büyük hediyeler de vermeyebilir. Dediğim gibi haftalara bölmüş durumda. Çok fazla beklentiyi yükseltmeyelim diyorum ben. Gelişmeler olursa tabii ki tekrardan karşınıza gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Kanalımızın ikon paketi çekilişi devam etmekte. Cumartesi günü çekilişi gerçekleştireceğiz. Cumartesi günkü çekilişe katılmadıysanız katılabilirsiniz. YouTube'dan canlı yayınla çekilişi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Pes Sevenler Birliği kanalına abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.